Seninle gelmemi ister misin canım?
Yok ilacım, gerek yok. Hemen verip geleceğim zaten.
Buradayım ben.
Tamam.
Nasıl? İstediğin gibi oldu mu? Beğendin mi programı?
Oldu oldu.
Ya kızım sağ ol vallahi ya. Biz de toparlamaya çalışıyoruz. Malum dükkanda kira. Yoksa biz senden para falan almazdık.
Alırdık. Niye almayalım canım? Sonuçta biz de seni büyüttük. Bu yaşa, bu boya getirdik. Niye almayalım yani? Ben sana demedim mi kocasının tırtıklamıştır diye. Bizim zor hayatımızı unutur artık. <laughs> Ay. Kaç tane var burada? Bir, iki, üç.
Seda. Seda, ge- Seda geliyor.
Ay.
Seda geliyor.
İki, üç.
Seda.
Zor hayatın mı? Sen hayat hakkında ne biliyorsun ki ya? Hı? Ne yaşadın mesela? Kimsesiz olmakla ilgili bir fikrin var mı? Hastalandığında çorba yapacak bir Allah'ın kulunun olmaması ne demek biliyor musun?
Anne babanın olmaması. Biliyor musun?
Şebnemciğim bak.
Sabahlara kadar ateşten yatarsın. Kıvranırsın hastalıktan. Sabah olsun diye dua edersin. Tek başınasındır çünkü. Kimse gelmez, kimse yardım etmez. Tir tir titrersin korkudan.
Bununla kalsa iyi. İti, kopuğu, hırsızı. Senin canını yakmak için, sana kötülük etmek için sıraya girerler.
Kaçmasaydın o zaman. Otursaydın evinde. Biz mi suçluyuz canım? Biz mi suçluyuz?
Benim suçum mu? Benim suçum mu? Evet kaçtım. Niye kaçtım? Çünkü küçücük evinize beni sığdıramadınız.
Ya kızım Şebnem yapma.
Kızım falan. Dokunma.
Konuş sen böyle. Et büyük büyük laflar et. Sen de annesin. Seni de göreceğiz.
Ben çocuklarım için canımı veririm. Onların saçının bir teli için ben burada canımı veririm. Ben senin gibi değilim.
Gördük.
Ne gördün be? Ne gördün? Ne gördün sen? Kuyruk bağıymışım. Yok bilmem ne.
Ya sen öz kızına kuyruk bağı dedin. Varlığımdan tiksindin benim.
Tiksindin lan benden. Benden tiksindin. Senin yüzünden ben de kendimden tiksindim. Sizin yüzünüzden. Herkesten, her şeyden nefret ettim. Dedim ki sonra kuyruk bağıyım. Annem için koparayım dedim o kuyruk bağını. Kopardım ama. Zor oldu ama kopardım. Şimdi alın o paranızı. Gidin o pis lanet bencil hayatınızda harcayın. Ne yapıyorsanız yapın. Beni bir daha aramayın. Çünkü benim için yoksunuz. Hiç olmadınız zaten.
Tanrı unutmuş olsa da vurdurma vur yüreğimi vur.
Şebnem. Şebnem.
Olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur.
Şebnem.
Tanrı unutmuş olsa da vurdurma vur yüreğimi
Şebo.
Olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur.
Şebo.
Gülümse ne olur, bugünler dün olur.
Ağla canım. Ağla rahat.
Hatıralarla yaşanmaz ki, yazık olur. Tanrı unutmuş olsa da vurdurma, vur yüreğimi vur. Olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.